Bunlara efendim dikkat edelim. Erkeklerin altın yüzük kullanmasını Hazreti Peygamber yasaklamıştır. Peygamber Efendimiz bir ara altın yüzük takındı. Altın yüzük taktı Peygamberimiz. Sahabe de takmaya başlayınca Peygamberimiz altını aldı ve attı yüzüğü. Belki dikkat çekmek için de o. Peygamberimizin bu tür metodları vardır. Yani dikkat çekmek için bir yere yoğunlaşır, sonra o konudaki söyleyeceğini söyler. O bir hitap metodlarından, insan ruhunu okuma metodlarından biridir Efendimiz. Müthiş bir akıl, müthiş bir akıl, fetanet peygamberlerde akıl, zeka çok önemlidir. Efendimizin disiplinlerinde bugün bir pedagogun yapabileceğinin 1000 kat üstünü yapmıştır. Allah onu edep etti. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'edibi. Rabbim beni edeplendirdi ve edebimi güzel yaptı. Erkeklerin altın yüzük kullanması doğru değil, takı kullanması doğru değildir. Hocam nişanda kullanıyoruz. Gümüş kullan. Gümüş kullan veya bir şey kullanma yani illaki. Yani platin falan da kullanmak doğru değil. Gümüş yüzük. Müslümana hoş olan, sünnet olan gümüş yüzük kullanmaktır. Hocam altın yüzük kullanıyorum, namaz kılıyorum. Namazını kıl. Ama ne olur sözlerimizi değerlendirirken bizim verdiğimiz ölçü içinde lütfen ne olur değerlendiriniz. Altın yüzük kullanmak doğru değil. Ama altın yüzük kullanan namaz kılamaz diye bir şey olur mu? Oruç tutmaz diye bir şey olabilir mi? O ayrı şey, o ayrı şey. Namazını kılar, orucunu tutar, guslünü yapar, Müslümanlığı devam eder, imanına zarar gelmez. O bir alışkanlıktır. Gümüşle değiştirirse doğru olur. İki, saf ipek kullanması doğru değil. Çünkü saf ipeği kadınlara meşru kılmıştır. Ve Müslümanlar, müminler cennette hem ipek giysileri hem diğer altın takıları takabilecekler isterlerse. Ama dünya hayatında kadınların bir süsüdür. Onlara bırakılması gereken bir zenginliktir. Ona göre dikkat etmeye gayret edeceğiz. Demek ki neye dikkat edeceğiz? Altın kullanmayacağız. Altın kap, altın kaşık, altın tabak, altın kase. Bunlar hiçbiri doğru değil. Hepsi yanlıştır. Yapmayacağız. İki, alkol kullanmanın her türlü haramdır. Bira haramdır, viski haramdır. Efendim rakı haramdır, şarap haramdır. Diğerleri varsa diğerlerinin adını çok iyi bilmiyoruz. Bildiğimiz kadarıyla hepsi haramdır. Faiz almak ve vermek haramdır. Faize veremezsin, faize alamazsın. Hocam faize düştük. Allah affetsin hepimizi. Faize düşmemeye çalışın. Özellikle ödemelerde zamanında ödeme yapınız. Faiz işlemesin diye. Bankalarda biraz daha insaflı olsalar müthiş hemen birden faizi bindiriyorlar hem de kat kat. Evet. Faiz almak ve görmek haram. Akrabadan ilgi kesmek haram.
Sıla-i rahim yani akrabayla irtibatı kesmek haramdır, doğru değildir. Yapmamamız gerekiyor. Zekat vermemek haramdır. Zekatı vermek gerekiyor. Zekat Müslümanın, fakirinin, zenginin parası üzerindeki hakkıdır. %2,5'tur. Mecbur kaldığınız zekat Hazreti Peygamber'in belirlediği nispettir. 40'ta 1, %2,5. Ötesi sana kalmış bir şey. Gücü yettiği halde hacca gitmemek İslam'ın biliyorsunuz şartlarından biridir. Velillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Gücü yetenin hacca gitmesi Allah'ın kullara vermiş olduğu bir yükümlülüktür. Hayatta bir defa hacca gitmek farzdır. Onun için hacca gitmeyen, gücü yettiği halde hacca gitmeyen günahkar olmuş olur. Ashab-ı kirama dil uzatmak büyük günahlardandır. Yani Peygamberimizin arkadaşlarına hangisi olursa olsun. Hem biz Hazreti Ebu Bekir'i severiz, hem Hazreti Ali'yi severiz. Hem Hazreti Hasan'ı, Fatıma'yı severiz, hem Hazreti Ömer'i severiz. Anadolu'nun insanın imanı böyle bir imandır. Katışıksız, fitnesiz, doğru, oturmuş temiz bir ahlak, temiz bir imandır. Ashabın tümü Resulullah'ın dostlarını birbirinden ayırmayız. Tümüne içinde hata işleyenler var, hesabı Allah'a verirler, bana değil. Ben hesap görme yeri değilim. Öyle bir mahkemede yok dünya hayatında sahabeyi tartacak bir mahkemeyi kim kuracak? Kimin haddi nedir? Sahabeyi eleştirecek, sahabeyi mizana koyacak bir mahkeme kuracak. Öyle bir mahkemeyi kurma kimsenin haddine değil, kimsenin yetkisinde de değil. Onlar peygamberin dostlarıdır. Onlar <laughs> öteki alemde hesaplaşırlar. Zalimlerin hesabında çalışmak haramdır. Zalime payanda olmayacağız. Zalim kim olsa olsun sen zalimsin diyeceğiz ona. Kimi bağırarak söyler, kimi sözüyle, kimi bakışıyla söyler ama zalimin yanında olmamak gerekir. Sihir ve büyü yapmak veya yaptırmak haramdır. Sihir yaptırmayacaksınız. Yaptırmamanız gerekiyor. Büyü yaptırmamanız gerekiyor. Yani hem göz boyacılık hem de cinleri, bazı mahlukatı insanlar üzerine yoğunlaştırmak suretiyle yaptırmamanız gerekiyor. Hocam bana yaptılar sihir. Felak menası oku, Allah seni korur. Ölü hayvan eti yani leş yemek haramdır. Kimse yemez zaten. Farkında olmadan yenirse, hocam adam bize yedirmiş. Farkında olmadan <laughs> sorumlu olmasın bundan dolayı. Bilerek yemen doğru değildir. İntihar etmek büyük günahlardandır. Hanefi fakihlerinin bir kısmı İmam Ebu Yusuf mesela intihar edenin cenaze namazı kılınmaz diyor. Bunu yanlış değerlendiriyorlar. İntihar edeni İmam Ebu Yusuf Hanefi fukahasından kafir saymıyor. İntiharın ne kadar şiddetli bir kötülük olduğunu göstermek için böyle bir söz söylüyor. Yani intihar eden cenaze namazını bile kılınmamayı hak ediyor diye o bir ikazdır orada. İntihar etmek isteyene yolu dene, yaşamayı dene, Allah sana çıkış yolu kapatır, gösterir diye. Verdiği zekat ve sadakayı başa kalkmayacaksınız. Hazreti Ebu Bekir kızına kötülük yapan ve iftira atan adama yaptığı iyiliği vermemeye başladı. Resulullah uyardı onu.
Ayetler uyardı, verdi ne? Adam boşboğazlık etmiş, adam yanlışlık yapmış ama sen iyiliği yapmaya devam edelim. Son olarak şunu söyleyelim, günah işleyene yardımcı olmayın. Adam günah işliyor, haram işliyor, zulmediyor, sen de ona çanak tutuyorsun, sizi tenzih ediyorum tabii. Bunu yapanlar için diyorum. Sen o günahın ortağısın. İyilikte ortaksın, iyilik yaptırıyorsan, kötülük yapıyorsan, kötülüğüne göz yumuyorsan, yol açıyorsan, sen o kötülüğün aynı birebir ortağısın Allah huzurunda. Hiç kimse zalimin, kötünün, şerrin, fitnenin, fesatçının, laf gezdirenin, iftira atanın, karalayanın, hak yiyenin, zalimin, neyse artık sayın sonuna kadar yanında yer almamalıdır. Haksıza karşı sen haksızsın diye soracaksınız.